Sen kaç yaşında ehliyetini aldın?
E, Mofa ehliyetimi on beş yaşında aldım. Yani beş sene, dört sene önce. Ondan sonra e, araba ehliyetimi aldım on sekiz yaşında, bir sene önce. Bu arabayı şu anda sürüyorum. Dedemin eski arabası bana verdi, bana hediye verdi. E, ve çok güzel araba, benim için çok yeterli bir araba, arabadır.
Peki hayalindeki araba ne? Bu arabadan memnun musun?
Şu anda bu arabadan çok memnunum. Yani güzel bir arabadır, hızlıdır, sıcaktır, ikinci ev gibidir. Ama işte sonra güzel bir araba kendime inşallah alabilirim. Sporlu bir tip araba, cip bir arabadır. Ve, e, ama şu anda çok memnunum bu arabayla.
Şu an hangi arabayı kullanıyorsun?
Şu an gördüğünüz gibi e, B M W M paket üç yüz yirmi kullanıyorum. Eski bir arabam vardı. E, çocuk da olunca biraz daha geniş bir araba almayı düşündüm.
Peki alırken neye dikkat ettin? Çocuk var dedin, büyüklük. Başka dikkat ettiğin noktalar var mıydı?
Tabii ki bu zaten e, hayal ettiğim bir arabaydı. M paket özellikle. E, benim için özellik olan e, tabii ki genişliği öncelikle, e, büyüklüğü, tabii ki otomatik olması, e, tabii önemli olan head-up, head-up display'e çok önem veriyordum. Bunun olması, hızı.
Şu an hangi arabayı kullanıyorsun?
Şu an gördüğünüz beyaz araba B M W beş kırk i.
Yollarda e, dikkatli kullanmak çok önemli. E, Buna dikkat ediyor musun sen de?
Evet, gençiz ama kolay değil ama yani ne yapabileceğimizi yapıyoruz işte. Arabada üç yüz kırk beygir vardır. Tehlikeli. Tabii ki güzel oluyor gaza basmak filan ama sonunda dikkatli gitmek gerek.
Yani sonuçta kurallara uygun gitmemiz lazım. Bu arada zaten yeni kurallar çıktı Almanya'da. Hani belirli bir hızdan sonra yirmi bir kilometreden sonra ehliyette gidebiliyor. Yani bu çok önemli bir konu.
Araba senin için ne ifade ediyor?
Şimdi Almanya'da araba bizim her şeyi ifade ediyor. Çünkü ekmek kapımız olduğu için biz bize araba gerekiyor.
Kendi şahsi araban var mı?
Var.
Ne, ne arabası?
E, arabam e, işte kendi şahsımın bindiği bir Mercedes'im var. İşte bir iki tane var. <laughs>
Kaç yıldan beri Mercedes kullanıyorsun?
Ben aşağı yukarı otuz senedir Mercedes kullanıyorum.
Ha, Mercedes'in.
Ben Mercedesçiyim açıkçası.
Ha. Ya zaten herhalde önceden Türkler ilk geldiği zaman Ford vardı.
Yok, ilk açtığım bir Kadett vardı. Opel Kadett e, yetmiş yedi model, şey yetmiş bir model pardon.
Hı hı.
Onunla ilk ehliyetimi aldığım zamanlardı o. O zaman onu aldık, onu birkaç ay kullandık.
Sonra para kazandıktan sonra da Mercedes'e döndü.
Ondan sonra, ama genelde benim tavsiyem tabii ki Mercedes. Onun dışında işte Audi olabiliyor ama Mercedes ben özellikle seçiyorum. O da kendi bindiğim için.
Evet, şu anda Duisburg'dayız. Kemal Usta'nın yerindeyiz. Şu anda ilginç bir araba geldi. Göstereyim. Bakın. altmış yedi plaka. Zonguldak'tan gelmiş. Ve şimdi arabanın sahibi de yanımızda. Dayı seni bir tanıyalım. İsmin ne?
Recep.
Ee, bu araba senin bununla mı geldin?
Evet, buradan geldim.
E, kaç günde geldin?
yirmi dört saatte.
yirmi dört saatte bununla geldin.
yirmi dört saatte bununla geldim.
Tek miydin?
Çektim.
Vallahi bravo. Yani e, Türk plakalı, altmış yedi plakalı bir arabayla Almanya'da dolaşmak nasıl bir duygu?
Almanya'da zevk olsun diye geldim. Alman dedim, bir altmış yedi Türk plakası görsün diye geldim dedim.
Ama şimdi gidemiyor herhalde bu koronada da.
Yollar kapalı, açılasıya bekliyorum, hemen gideceğim. Gidecek.
Peki e, Almanlar gördüğü zaman ya da diyelim ki Türk mahallesinde diyelim ki Hoffeld'den geçtim. Bu arabayı gördükleri zaman ne diyorlar?
Sevinç duyuyorlar. Türk, Türk plakası olduğu için sevinç duyuyorlar, korna çalıyorlar bana.
Ama var ya senin bu yaptığını, yani bu Türkiye'den buraya gelin normal e, hiç kimse yapamaz. Yani böyle kendine ben benim diyen de yapamaz. Yani tek başına gelemez.
Ben yetmiş üç yaşındayım. Tek başıma uyumadan geldim yirmi dört saate Kapıkule'den buranın Passau'na. dört saat Nürnberg'de kaldım. Otoban kapalıymış. Köy yollarından dolaşa dolaşa geldim.
Vallahi bravo dayı ya. Neyse sana iyi yolculuklar. Umarım kazası belası gidersin. Bu hafta sizler için Duisburg Polis Merkezi'ni ziyaret ettik ve kendilerine yeni çıkan trafik yasası hakkında sorularımızı yönelttik. Evet, şu anda Duisburg Polis Merkezi'ndeyiz. Bugünkü konumuz trafikte çıkan yeni yasaları. Şu anda karşımızda basın sözcüsü var. O kendisi bize bu konuyla ilgili bilgi verecek. Guten Tag, Herr Tepe. Denken Sie, dass der neue Bußgeldkatalog Verkehrsdelikte verhindert?
Der neue Bußgeldkatalog sieht vor, dass man nicht mehr so schnell fahren soll und nun folgen höhere Strafen. Auch Parken, zum Beispiel auf einem Radweg oder einem Gehweg, sind jetzt verboten. Oder auch wenn man die Rettungsgasse nicht richtig bildet und so Autofahrer, die bei einem Unfall verletzt wurden, nicht, denen nicht schnell genug geholfen werden kann, dann muss man höhere Strafen erwarten.
Herr Tepe, gibt es in Duisburg eine besondere Entwicklung festzustellen nach der Änderung des Bußgeldkataloges?
In den vergangenen Monaten haben wir festgestellt, dass die Raser- und Poser-Szene auf einer bestimmten Straße in Duisburg, aber auch an anderen Stellen noch im Stadtgebiet ein bisschen zugenommen hat.
Wir hoffen jetzt, dass die härteren Strafen dazu führen, dass diese Raser abgeschreckt werden und nun nicht mehr zu schnell fahren.
Die, und die Leute ordentlich fahren als bisher?
Das muss man jetzt abwarten. Der neue Katalog gilt erst ungefähr drei Wochen. Man muss jetzt sehen, ob diese härteren Strafen auch dazu führen, dass weniger Leute schneller fahren.
Okay, die zweite Frage, was sollten die Leute bei dem Unfall in Deutschland machen?
Bei einem Unfall in Deutschland raten wir dazu, die Polizei hinzuzuziehen. Manchmal gibt es nachher Unstimmigkeiten mit den Versicherungen.
Was sollten sie im Ausland äh, beachten, Unfall eine deutsche Bürger, wenn der Ausland Unfall macht?
Speziell im Ausland sollte die Polizei hinzugezogen werden, damit man durch einen unbekannten Dritten dokumentieren lässt, was genau passiert ist.
Äh, das ist, äh, gibt es Unterschiede europäische Länder und äh, außereuropäische Länder?
Das, das gilt allgemein, das gilt im europäischen Ausland, aber auch über, ähm, im anderen Ausland.
Zum Beispiel, äh, wenn ich in ein Ausland äh, Blitz geworden, äh, was soll ich machen?
Ja. Erstmal nach Möglichkeit nicht vor Ort bezahlen, sondern darauf warten, dass die Post kommt und dann darauf reagieren.
Evet, çok taze, yani çocuk çok yeni, birkaç haftalık biliyorsun. Çok yankı uyandırdı. Yani bütün otomobil kulüpleri olsun, trafikteki sürücüler olsun, Trafik Bakanlığı'na karşı çok yankı uyandırdı. Çok da orantısız bir yaklaşım oldu. Yani ehliyet sahibi olanların, şu andaki mevcut olan ehliyet sahipleri olanların çok çabuk, çok çabuk ehliyetini verecek şekilde bir sistem kurdular. Yani ben de bunu tabii onaylamıyorum. İstersen biraz sana aydınlatayım, izleyicilerimize aydınlatayım ki en azından çok çabuk verilebilecek bir ehliyeti e, kurtarma, biraz da şeyimiz olsun, desteğimiz olsun diyorum. Şöyle bir şey ki e, bugüne kadar e, şehir içi, şehir dışı diye e, ceza orantıları var. Halen daha aynısı. Fakat Nisan'dan sonra çıkan orantıya göre eskiden yirmi bir hızdan fazla olduğunda sade puan alıyordunuz. E, sürme yasağı girmiyordu. Ama yirmi birden şu anda fazla hız yaptığınız takdirde bir ayda veya üç aya kadar ehliyetinizi de kaybedebiliyorsunuz. Biraz tabelada size açıklamak istiyorum. Biraz aydınlatmak istiyorum. on altı yirmi arası otuz euro iken yetmiş euro para cezası, yirmi bir yirmi beş arası bir de puan alıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bir ayda ehliyetinizi veriyorsunuz. Aldığınız birer puan daima iki buçuk sene kalıcıdır. İki buçuk sene sonra e, silinmiş oluyor. Fakat Fazla otuz birden kırk arası hız yaptığınız zaman ise iki puan alıyorsunuz. iki puanlık yediğiniz cezalar beş sene kalıyor. Ve bütün puan sisteminiz e, sıfırdan sekize kadardır. Yani düşünün ki üç tane iki alıyorsanız e, altı puandasınız. Ehliyetinizi vermeye çok yakınsınız. Hani şöyle diyeyim Nadir, e, ehliyeti almak çok zor. E, büyük eğitimden geçiyorsunuz, zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Bayağı e, maddi e, ve manevi şekilde yıpranıyorsunuz. Sonuçta alınca seviniyoruz ama vermesi ise almaktan daha çok çabuk farkındaysanız. Yani ben bunu şöyle yorumluyorum. Çok çok vahim bir düzen diye söylüyorum. Çünkü sekiz puan çok azdır. Bunun için bütün sürücülerin dikkatine diyorum. Yani lütfen kurallara uyalım. E, tabii ki şu anda çok büyük tepkiler var. Bu tepkiler üzerine bakan e, galiba bir geri dönüş yapacak. E, bu puan sisteminde bir düzeltmeye geçecek tekrar ki çok çabuk ehliyetler verilmesin diye. Benim herkese çağrım, lütfen trafikte uyum sağlayalım. Bakın çok çok vahimdir. yirmi bir hızdan fazla, ellide yetmiş bir gidiyorsanız, otuzda yirmi birden fazla gidiyorsanız e, ehliyetinizi veriyorsunuz. O yüzden çağrı yapıyorum ki dikkat edelim, ehliyetimizi vermeyelim.
Evet, Autorite'nin sonuna geldik. Buradan hepinizin Ramazan bayramınızı candan kutluyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.